Merhaba Keşif Kulübü takipçileri. Bugün sizlerle internetin karanlık denizlerinden çıkıp gerçek dünyayı kanlı bir trajediye sürükleyen sıra dışı ve ürpertici bir hikaye paylaşacağım. Bu hikaye başarısız bir YouTuber'ın nasıl bir katile dönüştüğünü, cinayetlerini adım adım internette nasıl ifşa ettiğini ve toplumun tüm bu tehlike çanlarını nasıl göz ardı ettiğini gözler önüne serecek. Hazır olun. Çünkü izleyeceğimiz kişi her şeyden önce bir YouTuber'dı ve tüm karanlık yolculuğunu videolarında belgeledi. İşte karşınızda Randy Sayer. Sayer bin dokuz yüz doksan iki yılında Amerika'da dünyaya geldi. Görünüşte sıradan normal bir ailede çocukluğunu geçirmişti. Ancak onu çocukken tanıyanlar Randy, Randy için sadece aşırı Randy için sadece aşırı utangaç olduğunu belirtirdi. Ergenlik çağına adım attığında ise bu utangaçlık derin bir depresyona dönüştü. Randy sınıfın sessiz, tuhaf elemanıydı. Kızlar arasında hiç ilişki yoktu. Erkekli arkadaşları bile yok denecek kadar azdı. Yalnızlığına eşlik edecek tek bir hobisi vardı. Video çekip YouTube'a yüklemek. Hayattaki tek hedefi YouTube'da başarılı olmaktı. Sosyal hayatı sıfır olduğu ve dersleri de umursamadığı için tüm vaktini YouTube'a videolar çekmek için harcamıştı. Randy Pioneer Production adıyla açtığı kanalında genellikle skeç halinde komedi videoları hazırlardı. Videolarında neredeyse hep tek başınaydı. Bu da onun ne kadar yalnız olduğunu gözler önüne seriyordu. Yeni karakterler eklemek istediğinde bunu gerçek insanlarla yapamayacağını anlayınca oyuncaklarını canlandırdı ve seslendirdi. Bunlar onun ifadesiyle aşırı cringe videolardı. Kanalındaki videolarda iki oyuncak karakter eşlik ediyordu ona. Biri kurbağa, biri balina. Kurbağa Randy ile kavga eden yaramaz ufaklığı canlandırırken balina ise Randy'ye yürümeye çalışan zampara bir adamı oynuyordu. Küçük de olsa bir kitleye hitap etmeyi başarmıştı. Videoların yorumlarında çoğu kişi onunla dalga geçse ve onu cringe bulsa da bu içerik üreticisinin çabası ve kendinden utanmazlığı bazılarının hoşuna gitmiş ve bir kemik kitle oluşmuştu. Randy'nin ilk videolarını izleyenler ondaki depresyonu fark etmesini imkansız hale getiriyordu. Randy'nin ilk videolarını izleyenlerin ondaki depresyonu fark etmesi imkansızdı. Ancak nadiren açtığı canlı yayınlarda veya podcastlerinde ne kadar depresif bir tarafı olduğunu da belli ediyordu. Özellikle ölüm konusuna kafayı takmıştı. Ölüm takıntısı ve hayattan nefret ediyordu. Randy ergenliğe girdiği andan itibaren ölüme dair sıklıkla ve nihilist bir şekilde düşünüyordu. Bu düşüncelerini tetikleyen spesifik bir olay vardı. Kardeşinin Matt isminde bir arkadaşını araba kazası sonucunda kaybetmiş olmasıydı.
Randy bu olayı aşamadı. Olayı kendine göre dramatize ediyor, arabasıyla her gün Matt'in kaza yaptığı yerden geçiyordu. Ölüm üstüne bu kadar düşünüyordu çünkü kendi yaşamından da nefret ediyordu. Asıl hedefi, çocukluk hayali tam zamanlı bir YouTuber olmaktı. Ancak yedi senelik uğraşın sonunda kanalını azıcık büyütebilmişti. YouTube'un geliriyle geçinmesi mümkün değildi. Ailesi de yirmi yaşlarının başına gelmiş Randy'nin artık bir işe girmesini istemişti. Randy bir süpermarkette reyon görevlisi olarak yarı zamanlı çalışmaya başladı ve bir taraftan da YouTube kanalını ayakta tutmaya çalışıyordu. Yaptığı işten sabah kalkmadan hedeflerini gerçekleştirememekten, başarısız bir YouTuber olmaktan nefret ediyordu. Ölümü bu kadar düşünmesinin sebebi bu düşüncelerin onu tahammül edemediği hayatından uzaklaştırmasıydı. Ölüm onun için bir kaçış mekanizmasıydı. İnsan bedeni üzerindeki etkisini kendisine o kadar kaptırmıştı ki yaşlı insanları görünce midesi bulanıyor, yaşlı insanları öldürmek istiyordu. Kendisinin asla yaşlanacağına inanmıyordu ve genç öleceğinden emindi. Randy ergenliğinde ölüm konseptine kafasını takmasının yanında katillere karşı da bir merak duymaya başladı. Özellikle Columbine Lisesi katliamının ayrı bir saplantısı vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki lise öğrencisi Eric Harris ve Dylan Klebold Columbine Lisesi'ne silahlı bir saldırı düzenlemiş, öğretmenler ve öğrencilerden oluşan bir grup insanı katlettikten sonra kendilerini öldürmüşlerdi. Randy bu olaydan büyülenmiş ve boş zamanlarının ciddi bir kısmını bu olayı araştırmaya adamıştı. Saldırganların günlüklerini, çektikleri videoları, sağ kalanların anlattıklarını, kısacası olaya dair her noktayı bir gazeteci gibi araştırıyordu. Columbine hobisine kıyasla daha masummuş gibi görünen ama hiç öyle olmayan başka bir saplantısı daha vardı. Danny Phantom çizgi film, daha doğrusu bu çizgi filmdeki Amber ismindeki bir yan karakter. Çizgi filmin ana karakteri Danny bir kaza sonucu yarı insan, yarı hayalete dönüşmüş ve dünyayı ele geçirmek isteyen hayaletlerle savaşan bir kahramandı. Danny'nin mücadele ettiği kötücül hayaletlerden biri de Amber McLean'di. Amber karizmatik, baştan çıkarıcı, başına buyruk bir femme fatale karakteriydi. Sesiyle ve gitar çalışıyla insanları hipnotize edip kendisine hayran bırakırdı. Randy Amber'ı ekranda görür görmez adeta bir kıvılcım çakmış gibi bu karaktere tutulduğunu söylüyordu. İşte bu kadardı. O andan itibaren hayatından hiç çıkmadı. Asla. Ona bakmaya devam ettim ve sanki o anlıyordu. Beni anlıyordu. Ben de onu anlıyordum. Birbirimize karşı hislerimiz vardı ve bu sadece basit bir bağlantıdan çok daha fazlasıydı. Odasının her yerini Amber posterleriyle doldurmuştu. Bu takıntı Randy'nin iç dünyasındaki derin boşluğu ve bağlantı kurma arayışını gösteriyordu. yedi yıldır YouTube'a içerik üretmesine rağmen başarıya ulaşamamıştı. Komedi skeçleri işe yaramıyordu. O da içerik türünü değiştirmeye karar verdi. Ancak önce eski içerik arkadaşları olan kurbağa ve balina karakterlerini geride bırakması gerekiyordu. Tam da kendine o has cringe tarzında bu karakterleri teker teker öldürdüğü son bir video çekti.
Sonrasında ikisini de bir kutuya koyup ateşe verdi. Videoda dikkat etmemiz gereken bir detay vardı. Randy'nin kurbağayı öldürmeden önce çünkü o istedi derken arka planda Amber'ın gözükmesiydi. Randy o sıralar bir sanrı haline kapılmıştı. Amber'ın kendisiyle iletişime geçtiğini ve emirler verdiğini düşünüyordu. Videodaki çünkü o istediği ifadesini Randy aylar sonra gerçek cinayetler işlerken de tekrarlayacaktı. Randy'nin komedyenlik kariyeri resmi olarak bitmişti. Artık kanalında daha karanlık videolar çekmeye başlamıştı. Sürekli Amber'ın resimlerini çiziyor, bilgisayarda Amber'a benzeyen karakterler tasarlıyordu. Vlog işini bırakıp animatörlükle şansını denemek istedi. Tabii ki yaratacağı animasyonun ana karakteri Amber olacaktı. Amber's Ghost Squad, yani Amber'ın Hayalet Tayfası isminde bir hikaye tasarladı. Hikayede Amber sekiz emrine amade hayalet üyesiyle beraber dünyayı ele geçirmeye ve insanları öldürmeye çalışıyordu. Randy hemen bu hikayeyle konsept tasarımlar yapmaya başladı. Yarattığı karakterlerin posterlerini odasının her tarafına astı. Tayfadaki Amber dışında her bir karakter için Twitter hesabı açtı ve hepsini tek başına yönetti. Fakat Amber'la beraber bu dokuz kız karakteri tek başına seslendiremeyeceğini düşündü. Randy de süpermarkette çalışarak biriktirdiği parayla Laura isminde bir ses sanatçısıyla anlaşma yaptı. Laura'nın bu karakterleri seslendirmesi gerekiyordu. Ama aylar geçti ve Laura bir türlü bu ses kayıtlarını atmadı. Peki neden? Çünkü Randy'nin nasıl bir animasyon yapacağını öğrendiğinde şoka uğramıştı. Randy'nin animasyon projesinde Amber ve yandaşları bir liseyi basıp katliam yapıyordu ve Laura da doğal olarak böyle şiddet içerikli bir tartışmalı bir projede yer almak istememişti. Günler geçtikçe Randy'nin Amber'a duyduğu bağımlılık arttı. Ondan tanrıça olarak bahsetmeye başladı. Ancak özellikle bir videosunda kullandığı bir ifade vardı ki bizleri bu çocuk neyin kafasını yaşıyor dedirtiyordu. Arkadaki benim. Randy izlediği Danny Phantom çizgi filmine kendini biraz fazla kaptırmıştı ve gerçek hayatında tıpkı çizgi filmdeki gibi olduğunu düşünüyordu. Yani bir gerçek dünya vardı ve bir de hayaletler dünyası. Her insanın gerçek dünyada bir formu varken hayalet dünyada ise bir başka formu vardı. Ve Randy'nin gösterdiği postere bakarsak kendisini hayalet dünyasındaki formunu bir kadın olarak görüyordu. İlginç bir durumdu. Neden kendini bir erkek olarak hayal etmemişti ki? Çünkü Randy en başından beri kendini hiçbir zaman bir erkek olarak görmemişti. Ergenliğe girdiği andan itibaren erkek bedenine hapsolmuş bir kadın gibi hissediyordu. Bahsettiği görev neydi? Ruh sözleşmesi ne demekti? Randy'ye göre Amber kendisine bir görev vermişti. Eğer bu görevi tamamlarsa ruh sözleşmesi gereği hayalet dünyasındaki kayıp ikizine, yani o kadın formuna kavuşabilecekti. Hayatı boyunca ölüme bir nihilist bakış açısıyla sahip olan, öldükten sonra her şeyin biteceğine inanan ve bu inancından dolayı ölüm fikrine kafayı takan bu genç artık ölüm fikrine dair bambaşka bir kavrayış geliştirmişti. İnandığı hayalet evrenine ve ruh sözleşmesine göre ölüm bir son değil, yeni ve bambaşka bir başlangıçtı.
Eğer ölürse nefret ettiği erkek bedeninden de kurtulup gerçek bir kadın olabileceğine inandı. Randy'nin bu hayatta hiçbir başarısı yoktu. YouTuber olarak tutunamamıştı, animasyon projesi yarım kalmıştı. Elinden hiçbir iş gelmemişti. Dünyaya kendisinden bir iz bırakmak istiyordu ve o an aklına Columbine Lisesi saldırısını gerçekleştiren idolleri Eric Harris ve Dylan Klebold geldi. Bu iki katilin yirmi küsür senedir unutulmamasının sebebi adları üstünde birer katil olmalarıydı. Başkalarını öldürüp dünyaya zarar vermeleriydi. Randy eğer sadece kendi canına son verse gündemde pek kalmayıp unutulacağından emindi. Ancak eğer sadece kendisini değil başkalarını da öldürürse, bir katil olursa yani, işte o zaman hatırlanan biri olacaktı. Kafasındaki yeni soru şuydu: kimi veya kimleri öldürecekti? O an aklına nefret ettiği iş yeri olan süpermarket geldi. üç sene önceki bir podcast'inde şöyle demişti. Çalıştığım süpermarket hakkında insanlar oranın iğrenç bir yer olduğunu düşünmeme, oradaki insanların nefret etmeme rağmen süpermarkete saldırmak hakkındaki düşünmek. Bu, bu bana biraz şey geliyor, biraz çılgınca. Yine de çalıştığı süpermarkete saldırı düzenlemekte kararsızdı. Bu kararsızlığını bir yazı turayla çözmek istedi ve bunun da videosunu çekti.
One, two. It's gonna land behind the camera, just to the side. I can't see it. I see it in the grass, but I can't see it. Tails. That is a tails, folks. Tails. Which means there's gonna be a loss of a human life besides my own.
Sonuçta tura geldi. Randy kararını vermişti. yedi senedir nefret ederek çalıştığı süpermarketteki çalışma arkadaşlarını öldürecekti. Gece vardiyasında kendisine eşlik eden dört kişiyi katledecekti. Kitlesine bu cinayet planının ipuçlarını gizliden gizliye vermeye başladı. Bir silaha ihtiyacı vardı ve bu silahı kendisi satın alamadı. Gidip annesinden rica etti. Evet, yanlış duymadınız. Bu silah ona annesinin bir hediyesiydi. Silaha kavuşur kavuşmaz çocuklar gibi sevindi ve hemen bir vlog çekti. Cinayetleri işlemeden önce kitlesine bir açıklama yapması gerekiyordu. Nasıl bir cinayet işleyeceğini tüm detaylarıyla anlatmadı. Yakalanmak istemiyordu. Ona göre bu cinayetleri işlemesinin sebebi Amber'ın ondan böyle bir talepte bulunmasıydı. Normalde cinayetleri çok daha geç bir tarihte işlemeyi düşünüyordu. Yarattığı hikaye Ghost Squad isminin baş harfleri olan E G S Amerika'nın kullandığı alfabede sırayla beş, yedi ve on dokuzuncu harflere denk geliyordu. Bu sayıları Amerika'nın kullandığı takvime göre yedi Mayıs iki bin on dokuz tarihini gösteriyordu. Randy de cinayetlerini ilk başta bu tarihte işlemek istemişti. Ama bu karar verdiğinde yıl iki bin on yedi idi. Randy iki sene sabredemeyeceğini gördü ve planı erkene çekti. Bir an önce ölmek ve öldürmek istiyordu. Cinayet tarihi sekiz Haziran iki bin on yedi olarak seçildi. Peki herkesin tıklım tıklım olduğu süpermarkette cinayetleri nasıl işleyecekti? O silahı herkesin gözü önünde içeri nasıl sokacaktı? Randy cinayeti gece vardiyasındayken işlemeye karar verdi. Gece vardiyasında süpermarkette neredeyse hiç müşteri olmazdı. Kendisiyle beraber toplam beş çalışan reyonları toplardı sadece. Randy gece vardiyasında süpermarkette ona eşlik edecek dört iş arkadaşını daha öldürmeyi kafasına koymuştu. Ama silah ilk ateşlendiği zaman çalışanlar sesi duyar duymaz çıkış kapılarından kaçabilirlerdi. Randy o yüzden saldırıya geçmeden hemen önce kapılara barikat kurup çıkışları kapatacaktı. Lakin bu sefer de endişesi çıkışları kapatırken bir çalışanın onu fark etmesiydi. Randy kanalına son bir video yükledi. Bu videoda çalıştığı süpermarketi dolaşıyor ve reyonları, çıkış noktalarını izleyicilerine gösteriyordu. Kanalın en ürpertici videolarından birisi de buydu. Çünkü saatler sonra tam bu videoyu çektiği yerde cinayetler işleyecekti. Eve döndüğünde üstüne It's our time to rise, yani yükselme zamanımız geldi yazan tişörtünü giydi. Bu söz onun hayalet evrenindeki Amber'ın tayfasına ithafendi. Bir tanesi tutukluluk yaparsa diye yanına iki pompalı tüfeğini de aldı ve süpermarkete geçti. Saat gecenin biriydi ve süpermarkette sadece çalışanlar kalmıştı. Önce kimseye belli etmeden süpermarketin çıkış kapılarına tahta kolilerden barikatlar kurmuştu. Acil çıkış kapısının hemen önüne barikat olarak arabasını park etti ve cinayetlerine başladı. Victoria, Brian ve Terry ismindeki üç çalışanı onlara fark ettirmeden ve onlara kaçış fırsatı bile vermeden katletti. Öldürülecek tek bir çalışan kalmıştı. Christine isminde bir kadın. Christine o sırada tüm bu işlenen cinayetlerden bihaberdi. Çünkü kulaklığıyla son ses müzik dinliyordu. Kulaklığından gelen o ses o kadar fazlaydı ki çalışma arkadaşlarını öldüren pompalı tüfeğin sesini az da olsa duymuş ama bu sesin reyonlardaki bir ürünün yere düşme sesi olduğunu zannetmişti. Randy silahıyla Christine'in bulunduğu reyona gelmişti. Christine arkası dönüktü ve Randy'yi fark edemedi. Süpermarketin mobese kayıtları bize gösteriyordu ki Randy elinde daha yeni ateşlenmiş ve ucu hala sıcak olan pompalı tüfeğini tutarken yaklaşık beş on saniye hiçbir şey yapmadan Christine'i izlemişti. Ardından Christine'i vurmadan başka bir reyona geçti. Christine o seslerin nereden geldiğine bakmak için reyonundan çıktığında arkadaşı Victoria'nın kanlar içindeki bedeniyle karşılaştı.
Tam kaçmak üzereyken Randy ile karşılaştı ve ikili bir süre göz göze geldiler. Christine donup kalmıştı. Randy Christine'e hiçbir şey yapmadı ve diğer reyonları dolaşmaya devam etti. Christine harici herkesi öldürmüştü. Artık kalan mermileriyle reyonlardaki ürünlere sıkıyordu. Christine o donuk halinden kurtulduğunda hemen kaçması gerektiğini anladı. Hangi çıkış kapısını denese Randy'nin bu kapıya çoktan barikat kurduğunu fark etti. En son süpermarketin ana giriş kapısını denedi ama Randy bu kapıyı da çoktan kilitlemişti. Christine kolunu bu kapının arasından geçirmeyi başardı ve var gücüyle iki tarafa da kuvvet uyguladı. Kapı sonunda açıldı. Christine koşarak süpermarketten uzaklaştı ve hemen polislere haber verdi. Polisler olay yerine intikal etmeden evvel Randy pompalı tüfeğini ağzına sokup kendi yaşamına son vermişti bile. Olayın mobese görüntüleri basına verilmedi ama elimizde enteresan bir otopsi raporu vardı. Randy bu giydiği kıyafetlerin içine bir de kadın iç çamaşırları giymişti. Üstünde siyah bir sütyen, altında pembe bir külot vardı. Gözüne de makyaj yapmıştı. Bu makyaj Amber'ın hayalet tayfasına sahip olduğu göz makyajıyla birebir aynıydı. Randy bu cinayetlerden tam dört saat önce Twitter hesabında bir tasarım paylaşmıştı. Bu tasarımda Amber'ın yanında yer alan figür kendisiydi. Hatta giyeceği tişörtün tasarımını bile yapmıştı. Dikkatle bakarsak gözündeki makyajı da fark ediyordu. Ve tasarımın bir kısmında Randy pompalı tüfeğini kendi ağzına sokmuştu. Cinayetleri işledikten sonra da silahını ağzına doğrultmuş ve aynı birkaç saat önceki Twitter paylaşımındaki görsel gibi yaşamına son vermişti. Özetlersek karşımızda perişan bir halde dikkat çekmeye çalışan, aşağılık kompleksine ve narsistik özelliklerine sahip birisi vardı. Hayat boyu başarısızlığının ve cinsel kimliğine dair yaşadığı sıkıntıların öfkesini yıllarca biriktirmiş ve bunların üstüne eşlik eden depresyonla hem kendisinin hem de başkalarının canına son vermek istemişti. Yine de eminim ki ona dair anlattığımız birçok mesele vardır ama en azından Randy'nin neden hayaletleri idol aldığını anlayabiliyoruz. Çünkü o da kendisini bu dünyada hiç fark edilmeyen bir hayalet olarak görüyordu. Bu olay Randy'nin üç dünyasındaki çığlıkların, yardım arayışının ve maalesef kimsenin duymadığı ya da duymak istemediği tehlike sinyallerinin acı bir göstergesi. Dijital çağda insanların online paylaştıkları içeriklerin ne kadar ciddiye alınması gerektiğini, özellikle akıl sağlığı sorunları yaşayan bireylerin ne kadar savunmasız olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Randy Sayer'ın hikayesi bir bireyin en karanlık düşüncelerinin nasıl gerçeğe dönüşebileceğinin ve bir toplumun bu sinyalleri gözden kaçırmasının ne gibi sonuçlar doğurabileceğinin ürpertici bir kanıtıdır. Keşif Kulübü'nden bugünlük bu kadar. Unutmayın, bazı korkular ekranda başlar ama maalesef gerçek dünyada sona erer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.